Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerden birlikteyim. 2025 CNR Bosporus Yat Fuarı'ndayız. Fabro 45'i inceleyeceğiz. Biraz önce 49'u inceledik. Güzel tekne tasarımı yapmışlar. Beyefendi şu an tekneyi bizim için hazırlıyor. Open model olarak geçiyor. Özellikleri çok daha farklıymış. Bakalım bizi ne kadar güzellikler bekliyor. Acayip. Oturmayın ya da yatmayın dediği için biz tabii oturuyoruz hemen. Çok. 3 kişi çok rahatlıkla uzanabilir buraya. Yani bir güneşlenme tente falan çıktıktan sonra değil mi?
Evet.
Böyle karbon boru. Bunlar içeri girebiliyor mu?
Yok, onlar çıkarılır.
Yani çıkartıyorsunuz.
Evet.
Tamam. Soru gelirse ben de cevapla en azından içine girmiyormuş. Yani çıkartılıp kenara konuyormuş olarak diye.
Burada bir Sibop garajımız var. Bu şekilde.
Bayağı da büyükmüş.
Aynen.
220 falan koymuşsunuz oraya.
Evet.
Gerekli durumlarda. Tamam.
Sahil bağlantısı ve tankların çıkışları burada.
Sahil bağlantısı en önemli bağlantı.
Makine dairesinin girişi koltuğun altında, havalandırma ve kontrol amaçlı da Sibop garajının orada yat kalkıyor.
Evet. Sen buradan al. Oradan al. Makine dairesi şu an açılıyor direkt.
Burada da 270'lik D4 Volvo Penta makinemiz var. 200 kW. Zemindeki pis tanklar pis su tankları. 95'er litre. Ortadaki beyaz tank su tankı, tatlı su tankı 400 litre. Sancak ve iskelede bulunan tanklar yakıt tankları.
Aşağıdaki
Onlar 500 litre. Totalde 1000 litre. Hemen şurada iskele tarafta su yapıcımız var. Servis aküleri ve makine aküleri bu tarafta. Sancak tarafta da 10 kV'lık bir jeneratörümüz var. Aküleriyle beraber o kısımda bulunuyor. Şurada bir tane boilerımız var, su ısıtıcı. Yanında hidrofor var. F45 modellerimizin hepsinde makine dairesinin dizaynı tamamen bu şekilde.
çok iyi. Tamam, şöyle. Bunlar usturmaça yastıkları galiba.
Evet, ısınma çekimleri burada. Bu şekilde çıkamıyor. Bu aparatlarla beraber küçük halatları var. Bunları şöyle göstereyim ben.
Tamam. Bak, bu da bir yenilik gibi bir şey o zaman.
Halat var.
Tamam.
Şunu buradan böyle istediğimiz şekilde ayarlayıp bu şekilde bağlayabiliyoruz.
Bağlıyorsunuz.
İstediğimiz zaman da bu şekilde tekrar çıkartabiliyoruz.
Çıkartıp alabiliyorsunuz. Bunları neden yaptık? Şeyimiz nedir? Sünger mi var içinde?
Evet, şimdi
Ya ben bunlardan istiyorum. Nasıl temin edebiliriz? Fuardan sonra görüşürüz.
bunu ofis kısmıyla görüşürseniz size daha detaylı bilgi verirler.
Tamam. Vallahi sevinirim. Kartınızı alırım. Çünkü bizim orada usturmaçalar patlıyor yani artık. Tekneler nasıl biliyor musunuz? Yan yana hava bastığı zaman
Yani bunların içi dolu olduğu için diğer usturmaçalara nazaran daha dayanıklı.
dayanıklı olmak zorunda çünkü evet, en azından yok.
Yani patlama riski yok. En azından öyle bir kolaylığı var.
Doğru. Tamam. Çok teşekkür ederim. Bu bilgiyi alacağım sizden.
Şurada bir wet bar kısmımız var. Burada lavabo, elektrikli ocak ve ızgaramız var.
Evet.
Alt tarafında burada çöp kutusu var.
Evet.
Herhangi bir acil durumda yangın vesaire çıkarsa burada bir butonumuz var, acil durum butonu. Bütün elektrik sistemini devre dışı bırakıyor.
Devre dışı bırakıyor.
Sancak ve iskelede bulunan kapaklar boş. Orta kısımda bulunanlar da raflı şekilde.
Gereken her şeyi koyabiliyoruz oraya.
Buradaki masamız da yine aşağı yukarı ve bu şekilde katlanıp açılabiliyor.
Tabii. Yani 3-6 kişi çok rahat yemek yiyebiliyor.
Evet.
Değil mi?
Koltukların altı tamamen depolama alanı. Burası boydan boya böyle bir kapağı var.
Evet. Evet.
Buranın altında 3 ayrı kapak var.
Şöyle. 3. Evet. Evet, burası da boş yapmak. Tam full.
Burada bir tane içecek yine dolabımız var. Hemen tam karşısında buz yapıcımız var. İki tane burada depolama alanımız var yine.
Kaptan köşkünü de alabilirsin bak böyle. Şöyle.
Konsol kısmı yine aynı şekilde.
Diğeriyle aynı.
Evet.
İnçler aynı mı? Yoksa farklı mı geldi hani?
Evet, evet.
Çünkü open oluyor. Yani bayağı bir.
Aslında aynı, ikisi de aynı. Tam şu kısımda kapalı bir şekilde.
Evet. Çok iyi. Buyurun siz.
İç kısım yine aynı. Sadece bunda bu kısımda lavabo yok. Yine isterseniz o da sizin isteğinize bağlı bir şekilde.
Evet. Buyurun.
Bunda ekstra olarak kapalı tekneye nazaran çamaşır makinesi yerine ya da bulaşık makinesi yerine buzdolabı var.
Evet. Buna evye bölümü kesilmemiş. İsteğe bağlı kesiliyor.
Evet.
İstersen. Burada açık olduğu için o yok olduğu için bunu kesmemişler.
Göster. Burası diğerinin deminkinin aynı galiba, değil mi?
Hı.
O.
Birebir aynıymış.
Evet.
Birebirmiş.
Seni sevdiğim koku. Seni sevdiğim koku. <laughs> Yine aynı yere televizyon koymuşlar. Sen banyoyu falan da al.
Bir de baş kısmını gösterebilirim.
Banyoyu falan da alsın. Çok güzel fren yapmış gibi açılması. Çünkü durduk yere böyle bazen bir yalpa yapıyor, her şey yerinden oynuyor. Daha kolay. Çok açık. Tabii, çok açık. Şey, sandalın yürür. Buradan geçebilirsin. Evet. İşin en güzel kısmı şey bölümleri birkaç da kısımda, yani şu yürüme alanı çok geniş ve rahat.
Zincirlik kısmı bu şekilde. Kapalı teknemizde de bu şekilde.
Evet.
Zincirliğin bulunduğu hazne burada. Bu kısımları malzeme deposu olarak kullanıyoruz. Çapayı yine zincirlik çekerseniz buradan kendimiz atıp alabiliyoruz.
Bir saniye, ben şuradan tam toplayabiliyor muyuz? Yandan bir çekim yapayım.
Şurada kapalı hali var.
Ha, bu kapalı hali var. Hani bunu topladığımız zaman kapanıyor mu?
Onu birazdan yapabiliriz.
Eğer yaparsak ben buradan alabilirim.
Tamamdır.
Tamam. Şöyle. Şimdi buradaki yapmaya çalıştığımız konu çapa toplandıktan sonra şunun gibi tekneye sıfırlanıyor. Eğer çok zahmetliyse kalabilir. Evet. Tamamen sıfırlandı.
Aşağı inecek.
Evet.
Yukarı değil.
Bunu konsoldan, ekrandan ve buradan kontrol edebiliyoruz.
Kamerayla da görebiliyoruz zaten.
Evet.
Değil mi?
Obalarımız da bu şekilde.
Onu bir daha yapabilir miyiz?
Şöyle.
Çapa aynı şekilde böyle.
Haricinde burada da bir hiç kapağımız var.
Tenteler büyük şey olmuş. Acayip bir tasarım var ya, rahat bir şekilde oturuyor.
Faytondan çıkarıp takılabiliyor. Sizin isteğinize bağlı. Oldu da marinaya yanaştınız, sancak iskeletde tekne varsa ya da misafiriniz varsa burada bir pencere kısmı yaptık. Önden ışık girmesi açısından.
Evet. Çünkü burası kapanacağı için ışık bir sıkıntısı olacak.
Aynen.
Doğru. Çok doğru. Burayı aldık. Kaç?
Ve bir de sunrooflu modelimiz var.
3.
Bunda sunroof yok.
Evet. Sunroof ekleyebiliyoruz ama değil mi?
O da yine isteğe bağlı. Evet.
İsteğe bağlı. Bunun fiyatı neydi? Diyelim ki şimdi
Bu şu anki dolu haliyle 700 bin euro.
dolu halinden 700 bin euro.
Yani jeneratör, su yapıcı, dolaplar vesaire hepsini, baş pervane vesaire hepsini eklediğimiz zaman.
Full. Çok.
Başlangıç fiyatı da 580 bin euro.
Yani isteyen başlangıç fiyatından da alabilir.
Evet.
580 bin euro. Evet.
Yani bunun içinde watermaker, jeneratör vesaire olmuyor. Baş pervane.
Yani bilgi için sizi ararlar. Fabro.
Yani evet.
Yat olarak geçiyor değil mi? Fabro.
Evet, Fabro.
Çok iyi.
Üretim yerimiz Tuzla'da.
Tuzla'da internet siteniz fabroyat.com falan.
Orayı da ziyaret edebilirler. Evet. O şekilde.
Bu şeyi kimden soracağız? Soralım yani. <clears throat>
Bunda platform sabit.
Platform sabit, aşağı inmiyor.
Evet, tam şu hizada
Evet.
isteğe bağlı olarak şu şekilde. Diğer kafalı teknemizde yeri belli.
İstenirse hareketli yapabiliyoruz.
Evet, hareket yapılabiliyor. Şurada da duş başlığı var. Bu şekilde böyle çevirip kullanabiliyoruz.
Duş. Evet. Her şey portable.
Sonra yerine koyabiliyoruz.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu open modelinde gezdik. Bayağı güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videoma like like yapıyoruz. Görüşmek üzere.